Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SHELLY'yi 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Evet. SHELLY'yi 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Saat 12 3 dakika var. 12'den sonra devam edeceğiz. Ve şeytan olacağız büyük ihtimalle. Bir gün şeytan, bir gün melek oluyoruz arkadaşlar. Dün melek sitesini açtığım anda bunu da açmıştık, hatırlıyorsunuz. Bugün, yarın, evet yarın tüm melek güçlerine sahip olacağız. Allah izin verirse. Ama ben burada kaydı durdurmak istiyorum. Saat 12'ye gelince şeyi bıktırmak istemiyorum. Ana yine melekler olduk la. Neyse. Melek siteliğimizi de açalım. Ay Brock ne alaka bu haritada, düşük kupalı alacağım. Kal alayım lan, merak ettim. Bu haritaya uygun mu değil mi? Oh. Heh, tamam, uygun kişiye geldi. İyi bir kişiye geldi ama benim bu şekilde bir daha kaçmam lazım. Yahu yahu bak şimdi. Ya! Neyse arkadaşlar, bir şaşırlık oldu. Telefondan oynasam belki yenerim de telefondan oynamıyorum. Bilgisayardan oynuyorum bu anları. Belli bir siktir. Colette, İblis Colette'le oynayalım. Tamam, İblis Colette'le oynuyoruz şimdi. Bakalım. Ya yine mi Rico ya? Ya ne bu Colette alsam? Rico geliyor ya. Ya arada kaldım ya.
Arada kaldım. Ha? Bir abi koydu amına koyayım. Anam öldü. Ha, ben de şimdi intikamımı alayım. Neyse. Şimdi bir kupa yaptık arkadaşlar. Yaparık da yarın devam ederiz. Yarın devam edeceğim arkadaşlar. Tamam güzel. Oha, 10 yük yapmış adam. Hayvan herif. Hayvan it herif. Bana başka ve bu birbirinden başka başka. Yeşilden başka, bana başka biri yok. Kalmamış bende. Aha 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 aha. Oo, ama neyse. On yüklü mega aldık, çok iyi be. Ve Colette'ye 20 rak oldu. Hadi bakalım. 5, 4. Ya olmadı ya. Bu taktik belki olur dedim de olmadı. Lekan üllesine geldi yine ya. Şimdi. Akşam bunları karşıma başlasam var ya düşük kupaları. 51 kupanın üstü olur. Diğer şeyleri de alalım mı? Hadi lan alalım onu. Bakalım.
Evet şimdi. Tamam, o 1700 oluyor ya. Ya Rico ya. Ne zaman başı geçsem Rico geliyor ya. Ben şimdi bir alayım. Rico, ben sana intikamımı alacağım zaten. Her Colette oynadığımda Rico geliyor. Bu ne ya? Bak bir de dislike atıyor. Ben sana şimdi bir dislike atarım. Her maç oynandığında Rico gelir mi ya? Bu ne? Aha. Ya demedim mi ya? Ya bu Rico'ların ben her maçta Rico gelir mi ya? Ya bak yine oynayacağım, yine Rico gelecek Allah bilir. Bakacağım lan. Rico var mı yok mu? Aa iyi, yok. Arkadaşlar sessiz olun. Rico ile Colette asla savaşılmaz. Onu ben söyleyeyim. Rico ile Colette asla savaşılmaz. Onu ben size bir söyleyeyim. Sen öyle gülüyorsun ya, yeni geleceğim dediğin. Sen öyle gülüyorsun ama güzel kardeşim. Aa ben herhalde yeni lig kaybettik başı. Ya! Yahu! Beleşin amına koyayım. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatayım. Videoyu aslında ben kaçarım. Ya da Colette oynamayayım ne bileyim. Bu ne ya, her maçta Rico geliyor ya. Hadi dışı kupalım yani. Vallahi delirdim ya. Her maçta Rico gelir mi ya? Bir de beleşi yani. Ha iyi. Ya ya iyi bir adamlar geldi. Düşük kupalı olduğu için kaybetmem mümkün değil arkadaşlar. O yüzden rahatım bu konuda. Tamam. Tamam. Yani bunu alacağını bileceğini Penny. Penny senin hayal gücüne hayran kaldım.
Hani videodan önce hiçbir Rico gelmiyor. Bu videoda Rico geliyor. Ben anlamadım ben. Ana Bibi oraya mı kaçtın ya? Ortayı boşa kullandı da. Ay, şarkı beni alacaksın da Bibi. Bibi şarkı beni alacaksın da. Tamam, bol. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, her vuruş 5000 şimdi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Biri geldi sandım ben. Ay Lucas, saatte Lucas'ı öldüreceğim. Çok kötü oldu mu ama öldüreceğim. Bu ne ya? Hayır. Neredeyse. Evet. Hızlıca son bir maç yapıp bitirelim videoyu. Aa öldü. Öldü.
Bu. Rico'ya koyduk arkadaşlar. Rico'ya maalesef ki koyduk yani. Tamam, ben de işte bu. Ya Byron. Byron. Aha tamam, ekleyi durduruyorduk neyse. Durduruyorduk neyse. Oo 1000. Tamam, biriktireceğiz bunu. Biriktireceğiz. Güzel. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.